Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni videolarda sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere ne videosu çekiyorum? Şöyle telefonumda ne var? Arkadaşlar benim telefonum bunun markası Samsung Galaxy J5. Şu kılıfı ben yaptım ama süsledim. İçine karton koydum şöyle. Kılıf telefon daha da büyük yapıyor. Normalde telefon böyle. Şu yandan açılıyor. Böyle. Evet. Telefonum. Bir dakika. İlk açtığım zaman böyle bir şey çıkıyor. Ekran. Şifremi gireyim. Şifreye girdiğimde karşıma ilk böyle bir ekran çıkıyor. Burada her telefonda bulunan şeyler yine. Sonra WhatsApp, Facebook, Instagram, internet. İnternette daha çok böyle internetle alakalı şeyler var. İnternette kullanabileceğiniz. Google Chrome, Gmail, haritalar, YouTube, Drive, Play Music, Hangouts, fotoğraflar ve Smart Manager sanırım öyle bir şey. Burada kamera var. Kamera var. Kamera yanında e-posta var. Play Store var. Rastgele bölümünde benim hiç kullanmadığım şeyler var. Bunu sizlere söylemeyeceğim. Sonra en altta benim çok kullandığım şöyle telefon, kişiler, mesajlar, internet bölümüm var. Ben bu bölümü bayağı kullanıyorum. Yani kullanıyorum. Neyse, sonra şuradan Messenger'ım, Messenger World, Dedişkom'da arkadaşlar şöyle bir şey. Direkt buraya basınca, şuraya basınca arama yapabiliyorsunuz.
Sonra yine Smart Manager var. Galeri, ayarlar, saat. Aynı şekilde Annişkom var. Ceren bölümünde You Can Makeup var. You Can Makeup'ı sanırsam bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Telefonu olanların herkesin bilebileceği bir uygulama ya da tablet. Sonra şurada Snapchat, Poo ve Subway Surf var. Şurada yine Google'la alakalı şeyler. Arkadaşlar, ben bunu size anlatmak istemiyorum. Uygulamalara geçtiğimizde şöyle ayarlar, ay ayarlar demiş. Kestik. Evet arkadaşlar, bu bölümde şöyle Play Store, Pool, Radyo, S planlayıcı da gün planlayıcı, ay planlayıcı. Şurada saat, Smart Manager, Snapchat, Subway Surf, telefon. Sonra telefondan sonra arkadaşlar şöyle video, WhatsApp, You Can Make Up yine YouTube ve Sim menü var. Arkadaşlar, Sim menü bana telefonum aldığımda sim kartım pek yerleşmemişti. Onu taktırdığımızda geldim. Buralar falan böyle. Telefonum yeni aldığım için çok bir şey yok. Telefonum yeni çıktığı için de çok fazla kılıf yok. O yüzden ben de bu kılıfı aldım. <laughs> Şöyle. Evet arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar.